Proteinlerin kimyasal sindirim aşamaları verilmiş arkadaşlar. Şimdi protein midedeki pepsinle parçalandığında neye dönüşüyor? Polipeptitlere dönüşüyor. Sonra ince bağırsakta tripsinojen önce tripsine, sonra kimotripsinojen de kimotripsine dönüştükten sonra kimotripsin ve tripsin polipeptitleri daha küçük polipeptitlere parçalıyor. Bu küçük polipeptitler, R ile devam ediyorum, dipeptit ve tripeptitlere parçalanıyor. Yani üç tane amino asitten oluşan ve iki tane amino asitten oluşan yapılar tripeptit ve dipeptitlere parçalandı. Son olarak dipeptitler ve tripeptitler de amino asitlere dönüştü. O zaman polipeptit, küçük polipeptit, tripeptit ve dipeptit C seçeneğinde doğru olarak verilmiştir. Safra kesesi karaciğerin ürettiği safra salgısı ile doludur. Safra kesesinin kolesistokinin salınımına bağlı olarak koledok kanalına döktüğü sıvı, yani safra sıvısında neler bulunmaz? Hangisi bulunmaz? Arkadaşlar safra tuzu, bikarbonat bazikleştirmek için yağ asitleri ve bilirubin bulunur. Fakat lipaz enzimdir. Ve enzimler kimyasal sindirimde görev alıyor. Lipaz yağların kimyasal sindirimini yapıyor. Fakat burada safra kimyasal sindirim yapmaz, mekanik sindirim yapar. O zaman lipaz bulunmaz. Cevabımız bir A seçeneğidir. Aşağıda insan sindirim sisteminin bölümleri numaralı olarak gösterilmiştir. Hangisinde hangi besinler sindiriliyor diyor. Ağızda sadece karbonhidratlar sindirilir. Midede sadece proteinler sindirilir. İnce bağırsakta ise hem karbonhidrat, hem yağ, hem de proteinler sindirilir. O zaman cevabımız karbonhidrat bir ve dörtte, protein üç ve dörtte, yağlar sadece dörtte. O zaman cevap C seçeneğidir. Şimdi sindirimde görevli bölgeler verilmiş ve bazı e, alanlar da K L M ile işaretlenmiş. Safra kesesinin içinde ne bulunur arkadaşlar? Safra salgısı bulunur. Peki Wirsung kanalında ne olur? Pankreas öz suyu vardır. Pankreas öz suyun içinde amilaz, lipaz, tripsinojen, kimotripsinojen gibi e, sindirim enzimleri vardır. Ama pepsinojen yok. Neden? Pepsinojen sadece mideden üretiliyor. Lipaz var mı? Var. Peki Wirsung kanalından çıkan sıvı Vater kabarcığına giderken burada da amilaz götürüyor mu? Vater kabarcığında amilaz var mı? Yine var. Cevabımız C seçeneğinde doğru olarak verilmiştir. Hücre dışı sindirimde hücre dışına salgılanan enzimler ile büyük moleküller monomerlerine parçalanır. Buna göre monomerler hücre içine neyle alınabilir? Difüzyonla, kolaylaştırılmış difüzyonla alınabilir ama fagositozla alınamaz. Neden? Fagositoz büyük molekül.
Zaten küçük molekül monomerlerden bahsediyoruz. Aktif taşımayla alınabilir mi? Evet. Çünkü bir yere kadar difüzyonla alındıktan sonra geri kalan kısmı aktif taşımayla tamamı geri emilmek için kullanılır. Cevabımız bir üç D seçeneğidir. Aşağıda verilen deney tüplerine belirtilen şartlarda bazı enzimler konuyor. Buna göre verilen deney tüplerinin hangisinde kimyasal sindirim gerçekleşir? Şimdi burada sıfır derece var bakın arkadaşlar. sıfır derecede enzimler çalışamaz. altmış derecede enzimler çalışamaz çünkü denatüre olur. Peki yirmi beş derece ortam bazik ince bağırsak ortamı. Lipaz ince bağırsakta çalışıyor. Kaymakta ne var? Yağ var. O zaman lipaz yağı sindirebilir. Cevabımız yalnız üç B seçeneğidir. Besinlerin sindirim sisteminde sindirimi tamamlandıktan sonra kalan atıklara dışkı adı verilir. Dışkı kalın bağırsağın rektum bölgesinde bir süre depolandıktan sonra anüste dışarı atılır. Buna göre sağlıklı bir insanda dışkının içinde ne vardır? Kan hücresi normalde sağlıklı bir insanda yoktur. Eğer bağırsağında bir enfeksiyon yoksa, bağırsağında bir e, tahribat yoksa yoktur. Selüloz insanlar tarafından sindirilemediği için selüloz dışkıda bulunabilir. Hormon yine yoktur çünkü hormonlar kan yoluyla taşınır, idrara atılabilir ama dışkıyla atılamaz. Safra bulunur. Safra çünkü bağırsaklardan dışarıya atılır. Hatta safranın içinde de e, bilirubin vardır. Bu da dışkıya renk verir. Safra boyası olarak geçer. Bu durumda cevabımız iki ve dört C seçeneği de doğru olarak verilmiştir. İnce bağırsak, mide ve pankreas karma bez özelliği gösterir. Yani hem iç salgı hem de dış salgı bezi üretip salgılayabilir. Şimdi hangileri hormondur, hangileri sindirim enzimidir sorusu aslında. Neden? Endokrin bezler hormon salgılar, egzokrin bezler sindirim enzimi salgılıyor burada. Sekretin hormondur. Bikarbonat ise bağırsağın bazikleşmesini sağlar, yani salgıdır. İnsülin hormondur. Hidroklorik asit egzokrin bez salgısıdır. Gastrin yine hormondur. Mide tarafından üretilip yine mide hücrelerini uyarır. Bu durumda bir üç beş endokrin, iki dört egzokrin olacak. Cevap C seçeneğidir. İnsanda sindirim kanalında sindirime uğrayabilen karbonhidrat çeşitlerinden hangilerinin sindirimin tamamlanabilmesi için gerekli olan su miktarı soruyor arkadaşlar. Şimdi maltoz bir disakkarittir. İki tane glikozdan oluşur. O zaman parçalanabilmesi için düşünün iki tane glikozdansa buraya bir tane su molekülü bunları parçalar. O zaman bir su vardır. Nişasta yüzlerce çok fazla sayıda glikozdan oluşur. Dekstrin ise şöyle söyleyelim, küçük nişasta parçalarıdır. Nişasta yüzlerce şöyle arka arkaya e, glikozun birleşmesiyle oluşuyorsa dekstrin sekiz on tane glikozun birleşmesiyle oluşur diyebiliriz. Daha küçük nişasta parçalarıdır. O zaman bize çoktan aza diye sorduğuna göre üç iki bir şeklinde olacak. E seçeneğinde doğru olarak verilmiştir. İnsanda sindirim kanalını ağız, yutak, yemek borusu, mide, ince bağırsak ve kalın bağırsak oluşturur.
Sindirim kanalında bazı enzimler aktifleşerek kimyasal sindirim gerçekleştirebilirler. Buna göre sindirim kanalındaki tepkimelerin sonucunda hangisi oluşamaz? Şimdi dekstrin nişastanın parçalanması sonucunda oluşur. Proteinlerin parçalanması sonucunda amino asit oluşur. Trigliseritlerin yani nötral yağların parçalanması sonucunda üç tane yağ asidi, bir tane gliserol oluşur. Küçük polipeptitler de yine proteinlerin parçalanması sonucunda oluşur. Ama laktik asit fermantasyon sonucunda oluşan bir moleküldür. Sindirim değil, enerji üretimi yani glikozun da daha fazla parçalanması sonucunda oluşur. O zaman cevap C üç seçeneğidir.